Bugün yirmi iki Temmuz Salı. Sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza hoş geldiniz. Bu programımız Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır.
Evet ve hemen o önemli hatırlatmayı da yapalım, değil mi? Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler e, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yani kararlarınızdan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın.
Kesinlikle bir uzmana danışmak her zaman en doğrusu. Peki o zaman hemen dünkü piyasalara bir bakalım. Borsa İstanbul'da oldukça hareketli bir gündü.
Hem de nasıl? bist yüz endeksi günü yüzde iki virgül kırk bir gibi e, oldukça iyi bir yükselişle on bin altı yüz on altı puandan kapattı.
Bu on sekiz Mart'tan bu yana gördüğümüz en yüksek kapanış seviyesiymiş. Ciddi bir rakam.
Evet, güçlü bir kapanıştı gerçekten. İşlem hacmine baktığımızda da yüz on üç virgül altı milyar T L görüyoruz. Bu da fena değil, yani yükselişi destekler nitelikte.
Sektörler özelinde öne çıkan var mıydı peki?
Var, gayrimenkul endeksi yüzde üç virgül üçlük artışıyla bayağı dikkat çekti dün.
Hmm, bu hareketlilikte sanırım gözler biraz da Perşembe gününe çevrildi değil mi? Merkez Bankası kararı var.
Aynen öyle. Beklentiler şimdiden fiyatlanıyor olabilir. Piyasadaki genel kanı, yani konsensüs iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yönünde.
Yani yüzde iki buçukluk bir indirim. Peki ya beklentinin de üzerinde daha şey cesur bir adım gelirse?
İşte o zaman e, piyasada alıcı iştahının daha da arttığını görebiliriz. T L bazında yeni zirveler, hani o hep konuştuğumuz seviyeler tekrar hedeflenebilir.
Anladım. Teknik olarak baktığımızda endeks nereden döndü, nereye gidiyor?
Endeks on bin seviyesinden güzel bir tepki verdi aslında. Sonra da beş günlük ortalaması olan on bin iki yüz ellinin üzerine atmayı başardı. Bu olumlu bir işaret.
Dolar bazında da iki yüz elli yedi dolardan kapattık. Ama asıl direnç, o kritik eşik neresiydi?
Bir başlangıç yapabileceğimiz yönünde. Ama tabii küresel piyasaları da göz ardı etmemek lazım. Oradaki hava da önemli.
Küresel tarafa bakınca e, biraz karışık bir manzara var gibi. A B D vadelileri tam bir yön bulamamış, ons altın üç bin dört yüz doları test ediyor. Bu biraz risk iştahında soğumaya mı işaret?
Olabilir, evet. Altının bu hareketi genelde riskten kaçışı gösterir. Asya piyasaları genelde pozitifti ama mesela Japonya'da Nikkei siyasi belirsizlikler yüzünden biraz baskı altında kaldı.
Güney Kore'de düşmüş sanırım.
Evet, Güney Kore yüzde bir buçuk düşüşle dün en çok değer kaybeden piyasalardan biriydi. A B D tarafında ise e, eski Başkan Trump'ın vergi yasası ile ilgili bir haber var. Bütçe açığını üç virgül dört trilyon dolar artırabilirmiş.
Bu da dolar endeksini biraz zayıflatmış doğal olarak.
Aynen. Bir de Bank of America'dan bir yorum gelmiş. Onlar iki bin yirmi beş için durgunluk beklemiyorlarmış ve Fed'in de faiz indirmeyeceğini düşünüyorlar. İlginç bir bakış açısı.
<laughs> Evet, farklı bir görüş.
Stellantis'in zarar açıklaması, bir de Fed Başkanı Powell'la ilgili bir harcama soruşturması başvurusu varmış Adalet Bakanlığı'na. Avrupa'da ne var ne yok?
Avrupa Birliği Trump'ın olası gümrük vergilerine karşı hazırlıklı olmaya çalışıyor anlaşılan. yetmiş iki milyar euroluk ikinci bir önlem listesi hazırlamışlar.
Hmm, karşılıklı restleşmeler devam ediyor yani.
Bir yandan da Alman şirketlerinden iyi haber var. yüz milyar euroluk yeni yatırım duyurusu yapmışlar. Bu da Avrupa ekonomisi için olumlu bir gelişme tabii.
Peki, tüm bu küresel gelişmeler ve içerideki beklentilerle Türkiye ekonomisine dönelim. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi sonuçları açıklandı. Enflasyon beklentilerinde bir değişiklik var mı?
Çok hafif bir gerileme var. Yıl sonu TÜFE beklentisi yüzde yirmi dokuz seksen altıdan yüzde yirmi dokuz altmış altıya düşmüş.
Ama kur beklentisi yükselmiş galiba.
Evet, orada bir artış var. Dolar T L tahmini kırk üç elli yediden kırk üç yetmiş ikiye çıkmış. Yani enflasyon beklentisi düşerken kur beklentisi artıyor. İlginç bir durum.
on iki ay sonrası TÜFE beklentisine durum?
O da yüzde yirmi üç elli dokuz seviyesinde. Bu arada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz da yıl sonu için yüzde otuz altı enflasyon mesajını yineledi.
Diğer verilere de kısaca değinelim mi? Hazinenin bir ihracı olacakmış.
Evet, Hazine beş yıl vadeli kira sertifikası ihraç etmeyi planlıyor. Faizsiz bir borçlanma aracı bu.
İkinci el araç satışları ve kartlı harcamalar ne durumda? İç talep canlı mı hala?
Canlı görünüyor. İkinci el araç satışları Haziran'da yıllık yüzde yirmi sekiz buçuk artmış, altı yüz bine yaklaşmış. Kartlı harcamalarda da yıllık yüzde elli birlik çok güçlü bir artış var.
Anlaşıldı. Biraz da şirket haberlerine bakalım hızlıca. Efor Çay'dan bir haber var.
Evet, Efor Çay yüz elli milyon T L sermayeli yeni bir şirket kurma kararı almış. Emlak Konut G Y'da oldukça başarılı gidiyor. Yılın ilk altı ayında kırk yedi buçuk milyar T L satış yapmışlar. Bu iki bin yirmi beş hedefini yüzde altmış ikisine ulaşmışlar demek.
Gayet iyi. Başka hangi şirketler öne çıkıyor?
Eneryak, enerjinin bağlı ortaklığı bir altın sahası ihalesi kazanmış. Global Yatırım Holding'in liman işletmeciliğinde işler iyi gidiyor. Gemi sayısı yüzde sekiz artmış, doluluk oranı yüzde yüz dört gibi, hani çok yüksek bir seviyede.
yüzde yüz dört doluluk. İlginç. Koza altında da bir gelişme var sanırım.
Evet, Koza Altın Bebek'teki çok değerli arsası için minimum dokuz yüz yirmi beş milyon T L artı K D V bedelle bir satış ihalesi yapma kararı almış.
Martı gayrimenkulden sermaye artırma haberi var.
Aynen yüzde yüz yirmi oranında bedelli sermaye artırımı kararı almışlar. Yani hissedarlardan ek kaynak isteyecekler.
Bir de maalesef olumsuz bir haber vardı Tezol kağıt ile ilgili.
Evet, ne yazık ki. Fabrikalarında çıkan bir yangın sonucu yaklaşık iki bin beş yüz ton geri dönüşüm kağıdının hasar gördüğü bilgisi paylaşıldı.
Üzücü bir durum.
Anladım. Peki son olarak bugünün takvimine bakalım. Temettü ödemesi veya sermaye artırımı yapacak şirketler var mı?
Var. Bugün Altın Kılıç Gıda brüt sıfır nokta sıfır bir T L, Esçar Filo'da brüt sıfır nokta on iki T L temettü ödemesi yapacak yatırımcılarına.
Yani kar payı dağıtıyorlar.
Aynen. Bir de Gedik yatırımcıları için yüzde yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı var bugün. Yani sahip oldukları hisse sayısı ikiye katlanacak.
Gün içinde takip edilmesi gereken konuşmalar da var, yanılmıyorsun.
Evet, oldukça önemli isimler konuşacak. Öğlen on iki on beşte İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey, öğleden sonra on beş otuzda Fed Başkanı Powell ve akşam yirmi birde da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmaları var.
Özellikle Powell ve Lagarde'ın mesajları kritik olabilir, değil mi?
Kesinlikle enflasyon ve gelecekteki faiz adımlarına dair verecekleri ipuçları piyasaların yönünü belirleyebilir. Özellikle bizim Perşembe günkü kararımız öncesinde bu konuşmalar yakından izlenecektir.
Peki, o zaman gelişmeleri takipte olacağız. Piyasaları sizin için izlemeye devam edeceğiz.
Evet, bakalım gün neler getirecek.
Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.